Herkese merhabalar. DARKAOS'a hoş geldiniz. Yepyeni bir güne daha beraberiz. Bugün sizinle beraber bir takipçimin istediği oyunu oynayacağız. Smiling X Corp. Evet. Hemen başlayalım. Kalemle oynamaya çalışıyorum. Ofiste oynayacağım. Patron görmesin, duymasın. Arkadan konuş. <laughs> Evet. Bu eski halimi özlemişsiniz ders. <coughs> Birazcık hastayım maalesef. Eski ders çalışma kampüsü halimi özlemişsiniz. Ve bu oyunu istemişsiniz. Ben de bu oyun seri halindeymiş. Bu oyun muydum ya da bu ekran beni hipnotize etti. O zaman sen de hapını al. Konuşma. Bir şey bilgisayarları kapattı. Acaba ne kapattı? Televole velevole. Evet. Bu sunucu. Oyundaki amaç sunucuyu bozup buradan kaçmak. O program bizi hipnotize etti. Elemanlara bak nasıl da bakıyorlar. Tiplere bak, bembeyaz. Hani Fransa'da şeyler oluyor ya, belki ekrana koyarım. Ve ne derler ona, palyaçolar oluyor ya, böyle sanki cam duvar varmış gibi davranıyorlar. Onlara benziyorlar. Bu perdeleri kapatıp görünmemeye çalışayım. Evet, başladık şimdi. Şu tipe bakın, şöyle eğilebiliyoruz. Cıks cıks cıks. Ana bu kim oğlum? Milattan önce mi kalmış? Şu ellere kollara bak. Ellere kollara. Şimdi <coughs> oyunda şöyle zargana uyuz bir tane patron var. Tam bana patron bile deme. Bu nedir? Zargananın teki ya. Allah Allah. Böyle ara sıra gülüyor. Zibidi zibidi hareketler yapıyor. Şimdi bunu ilk önce aşağıya çekeceğiz. Patron Ezemal. Ezemal. Aşağı gideceğiz. Kahve makinesini çalıştıracağız. Patron da canı çekecek, gelecek. Bu yüzlere de bakarsak şey oluyor, hipnotize olmaya başlıyoruz hemen. Oo. Hızlı yapacağım. Kahve gibi kokuyor. O kahveyi istiyorum. Zehir zıkkım olsun. Ohoho. Bas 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 bas. Heh. Bu sefer farklı bir cihazdan çekiyorum. Bu farklı cihaz olduğu için de birazcık zor oluyor. Hala gelememiş pil. Hala gelemedi mi o? Ana gel. Böyle yapınca fark edemiyor bizi. Mübarek patron yani. Bir tane şey oluyordu ya. Sonunda en son çekmeceden çıktı. Şu anda iki kahveni yudumla. Şu anahtarı şuraya atayım ben. Geleceğiz şuradan şunu alacağız. Sonra hop hop hop. Öyle şuradan sekreteri çıkacak. Hadi kış kış kış. Perdeleri kapatacağız. Hemen çekmeceleri karıştıralım. En sevdiğimiz. <laughs> Ne yapalım abim? Her oyunda bir çekmece karıştırma var abi. Allah Allah. Hazne mi var burada? Oo.
Ofis anahtarı 12. 12. Araba anahtarı. Araba kaçışı ne yapacağız bugün? Evet, araba kaçışı. Ben bu oyunu önceden oynadım. Ben bir oyun oynamadan önce test ediyorum. Daha uzun bir sonu varmış. Onu yapacaktım fakat bug'a giriyor. Eyvah. Bu oyundaki en büyük sıkıntılardan birisi şurada patron ile kafa kafaya çarpışabiliyorsunuz. Ve patron da sizi tak tak yapabiliyor. Wow. Aa! Allah cezanı versin senin. Ödümü patlattın. Zarganay. Bir rahatlığa bak. Tipsiz. Meymenetsiz. You. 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 Git artık. Defol git. Para lazım. Para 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 para. Kara para. Ne? <laughs> Para lazım. Para ver oyun bana. Para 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 para. Para ver para. Ay, para vermiyor. Patron orada, tamam. Patron boş karışma. Şimdi ofisi açtık değil mi? Evet. Alalım. Ne? Nerede bu şimdi? Zargana nerede bu? Hayır, orada. <coughs> İnşallah bu videoyu çekerken gebermem. Au, hipnotize olmayalım. Klavyeye ihtiyacım var. Şifre isteyecek. Ondan önce para alalım. Sonra paranın üstünde... Aa! Allah cezanı versin sekreteriye. Bak da tipsiz abi, sen kadın mısın erkek misin? Alt kata gitti. Bunu nasıl getirebilirim buraya? Daha çok bozarak. Yap boz gibi. Wow. Şöyle bakın bak. Oo, hop hop. Dikkat. Patron rica etsem defolup gider misin? Ya bırak artık peşimi. Git git. Tut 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 tut. Ne yapıyor bu alt katta ya? Of. Neyse ben buradaki işlerimi halledeyim o zaman. Böyle videoyu kaynatıyorlar. Sonra video geç geldi, geç geldi, meç geldi. Ha, zaten şu an patronla bir işimiz yokmuş. Bilgisayar şifresi burada çıktı hemen. Fata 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 fata. Kapat perdeleri. Perdeleri kapatmazsak görüyor. P G Q G Q B D. Q G Q B D. Ne biçim bir şey bu? Wow, önümden geçti.
Adam ol. Pazar. Pazar yolları taştan, sarbaştan. 6 dakika olmuş. Yarısı bitti sayılır oyunun. Yani bu tekrardan buraya gelmesi lazım. Gel bakayım şuraya. Ha zaten buraya bırakmış. Gel şimdi gene kahvesini içsin. Kahveci. İrfan Can Kahveci. Çabuk. Gel artık. Gel artık, patron gelecek. Gelmiş mi ki? Gelmiş bile, oturuyor hatta. Hatta kalkmış. Bu oyunun 5 tane 5 6 4 5 tane oyunu varmış. Ama hepsini oynayamam. Söyleyeyim ben. Çünkü ben boş bir insan değilim. Öyle tip tip hareket yapma. Patron evet o da elimde. Alimin dilinde. Elinde. 73 70. 73 70. Parası buna yetmiş. <laughs> Sunucu kapısı kodu. Bunu alt kata bırakmak lazım. Patron çok risklisin ya. Aa! Bir saniye geciksem yakalıyordu yani. Bir saniye geciksem yakalıyordu. Ben bunu bu oyunu önceden test ettiğimde yakalamıştı bir kere. Kafa kafaya. NPC'li kafa gol. Şimdi şunu şuraya bırakalım. Yukarı çıkmam lazım ama çok riskli. Patron. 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 Staffer. Gıcıklığını yapıyorum. Gıcık etmeyi çok seviyorum ben bu patronu. Da nasıl gıcık oluyor biliyorsa artık. Ya bak önüme çıkma. <coughs> Yolunu keserim. Şu tam kapının önünde duracak. Bak işte. Şuralara bakarım. Şurada da bu silah yapmayacağım. Normalde oyunda bug var. Evet, oyun eski bir oyun. 5 yıllık bir oyun falan. Şimdi şuradan gel abi. Gel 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 gel. Hadi naş naş naş. Zargana. Tak abi. Şimdi virüslü yazılımı cihaza indirdik. Bunu ana sunucuya bağlayacağız. Bak adam ol, bir yerini kırmayayım. Mübarek patron. Hiç patron gibi değil. Bak. Şu an görünmez oldum. Beni görmüyorsun, tamam mı? Tamam mı lan? Şu gözlere bak ya. Matkaba benziyor. Beyni de tenekeye benziyor. <laughs> Sevmediğim insana şöyle kötü kötü şeyler demeyi çok seviyorum nedense.
Şimdi ne yapacağız? Tornavidayı alacağız. Tornavida. Dornavida. Dorkinos. Orkinos. Bunun bir oyunu daha varmış. Bunun oyunları çok uzun sürüyor. Bu yüzden genelde Allah cezanı versin. Bir kaç. Hayır. Ya. Beni kovalarken niye ben yapamıyorum? Niye lan? Al şunu tornavida şuradan. Nerede bu? Bilmiyorum, umursamıyorum. Ya. İnsanı sinir ediyor bu adam. Neden abi ben kovalarken niye asansöre binemiyorum o kovalarken? Gene yollarımız kesişirse kötü olacak. Ya bu tornavidayla şurayı bozacağız. Sonra saklanacağız. Ne tip adamsın ya. Hop. Hop tamam. Neymiş şifre? 48 25. 40 8 25. Tamam. Patron şimdi seni elimde oynatacağım. Elimde oynatacağım şimdi seni. Heh. Şimdi elimde oynadın. Şimdi yedin naneyi işte. Evet. Herkes kurtuluyor. Patron camdan izliyor. Patron. Yatron. X-Corp açıldı ama orada bug var. Orada oyun devam etmeyeceğim. Alarm çalacak şimdi. Ben öğrenmeyeceğim abicim. Fazla merak zarardır. Ben böyle arabaya biner kaçarım. Yok, fantaziye gerek yok. Fantaziye gerek yok. Patron kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin. Hadi yavrum. Bakayım camdan mı izliyor? Nerede o? Neredesin Akto? Ha bak o adam merdivenden iniyor. Zargana. Şu kırmızı arabaya bineyim ben. Hadi bu değil. Hangisi? Bu da değil. Hangi arabaya bineceğim? Bu mu? Bu da değil. Heh. Çık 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 çık. Ya bir tur atalım ya. Ha. Nasıl sürülüyor ki bu araç?
Dön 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 dön. Ve evet, oyun bitti. Kaçtık. Niye öldük? Ne yapıyor bu? Ne? Dolandırdık la.